Merhaba arkadaşlar, bim Market on Ekim iki bin yirmi üç Salı indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. İçim marka yarım yağlı sandviç ve tost peyniri geliyor. bir kilogram, satış fiyatı yüz elli beş lira olacak. Dost çikolatalı pastörize süt bir litre yirmi dokuz buçuk lira. Karper üçgen peynir kırk dokuz buçuk. Pınar yağlı krema on dokuz buçuk. Danone sürpriz çilekli yoğurt on üç buçuk. Pınar kefir bir litre yirmi yedi buçuk. Dost bir nokta iki yağlı ayran iki litre otuz iki buçuk. Banvit donuk piliç baget kırk dokuz buçuk. Donuk piliç yaprak döner doksan dokuz lira. Mısırlı peynirli kroket otuz beş lira. Levent börek Adana böreği üç peynirli elli dokuz buçuk lira. Süper fresh garnitür on sekiz buçuk. Sarıyer gazlı içecek karışık meyve aromalı gazoz yirmi yedi buçuk. Sarıyer portakal aromalı gazoz iki buçuk litre yirmi yedi buçuk. Mehmet Efendi Türk kahvesi yetmiş dokuz buçuk. Lipton bitki çayı yeşil çay sade yirmili paket yirmi iki buçuk. Noodle onlu paket kırk altı yirmi beş. Danette çikolatalı puding yirmi yedi buçuk. Çiğ badem içi otuz dokuz buçuk. Karışık kuru yemiş kırk dört buçuk. Karışık kuru yemiş kırk yedi buçuk. Siirt fıstığı yüz otuz lira. Kabuklu patates cipsi yirmi bir buçuk. Deniz tuzlu patlamış mısır on dört buçuk. Peynir aromalı mısır çerezi on üç buçuk. Kakao kremalı kruvasan dokuz yetmiş beş. Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi yirmi beş lira. Velvet kek on yedi buçuk. Sandviç kek yirmi dört buçuk. Fındıklı bar gofret yirmi altı buçuk. Kakaolu fındık kreması yetmiş beş lira. Çikolata kaplı sütlü draje on dokuz buçuk. Orman meyveli krema dolgulu bisküvi on dokuz buçuk. Çikolata soslu dolgulu mini kek yirmi beş lira. Falın beşli sakız on bir buçuk. Torku tam yağlı yoğurt iki kilogram elli dokuz buçuk. Torku tereyağı beş yüz gram yüz yirmi beş lira. Torku tam yağlı tost peyniri seksen dokuz lira. Torku yüzde üç nokta üç yağlı süt yirmi altı buçuk. Torku sade süt otuz dokuz buçuk.
Torku aromalı süt çeşitleri altılı paket otuz dokuz buçuk. Sucuk dana kangal Torku marka yüz yirmi dokuz lira. Vakum kokteyl sosus sosis elli dokuz buçuk. Pilavlık bulgur yirmi buçuk. Köftelik bulgur yirmi buçuk. Limonata Torku marka bir litre on dokuz buçuk. Buğday unu yirmi dokuz buçuk. Soğuk çay limon aromalı cam şişe on dokuz buçuk. Soğuk çay şeftali aromalı Torku marka on dokuz buçuk. Beyaz sirke iki litre yirmi dört buçuk. Elma ve üzüm sirkesi on dokuz buçuk. Fındık kremalı çikolata kaplamalı gofret beş yetmiş beş. Kraker beş yetmiş beş. Orman meyveli kremalı gofret on beş lira. Petibör yirmi altı buçuk. Sütlü çikolata kaplamalı sandviç bisküvi yedi yirmi beş. Sütlü krema dolgulu sütlü çikolata yirmi bir lira. Sütlü kremalı kakaolu kek yirmi bir buçuk. Ekstra krema dolgulu çikolata otuz yedi buçuk. Ribana atlet kırk dokuz buçuk. Sporcu tayt altmış beş lira. Havlu bel boxer otuz dokuz buçuk. Ekosel ip askı atlet kırk iki buçuk. Ekosel slip otuz sekiz buçuk. Külotlu çorap çocuk için otuz yedi buçuk. Yarım konç havlu çorap kadın yirmi bir buçuk. Soket çorap kırk beş lira beşli paket. Soket çorap üçlü erkek çocuk yirmi dokuz yetmiş beş. Uzaktan kumandalı led ampul elli beş lira. Peeling etkili duş jeli yirmi dokuz yetmiş beş. Deodorant kadın erkek kırk beş lira. Diş macunu İpana otuz dokuz buçuk. Difaş diş fırçası ikili kırk beş lira. Ilık ağda yirmi dokuz buçuk. Ağda bezi on dokuz buçuk. Kancalı duş tarağı yirmi altı buçuk. Mandal toka kırk iki buçuk. El ayak maskesi çeşitleri yirmi dokuz yetmiş beş. Sarkıt küpe otuz dokuz buçuk. Renkli peluş pomponlu taç yirmi beş lira. Kolay tarama spreyi elli beş lira Dalin marka. Bebek kolonyası Dalin otuz dokuz yetmiş beş. Yıkanabilir tüy toplama rulosu elli beş lira. Evcil hayvan tarama tarağı seksen beş lira.